Son dönemlerde otomobil dünyasında gözünüze çarpan en öne çıkan gelişmeler arasında neler var? Elektrikli otomobiller mi? Tasarım savaşları mı? Yoksa Çinliler mi? Müsaade ederseniz bu videoda bu maddeler arasına ben de bir çentik atmak istiyorum. Erişilebilir modelleriyle zihinlerimizde yer edinen markaların sınırlarını aşma çabaları. Bu videoda bu sınırları zorlayan bir otomobil daha var. Renault Rafale'i uzun inceleme kapsamında eğrisiyle doğrusuyla bu videoda konuşuyor olacağız. Biraz önce cümle içerisinde geçirdiğim erişilebilir modelleriyle zihinlerimizde yer edinen üreticilerin sınırları zorlama çabası tabii ki yalnızca Renault özelinde olan bir durum değil. Aslında bu üreticiler geride bıraktıkları mirası yeni teknolojilerle o kadar iyi noktaya getirdi ki artık biz de böyle otomobiller yapabiliyoruz demek istiyorlar ve bu çalışmaları somut modellere döküyorlar. Ama unutmayalım ki bu durum her zaman iyi sonuçlar vermiyor. Örneğin Volkswagen Phaeton'a baktığınız zaman kendisinin macerasının çok iyi geçmediğini biraz anımsayabilirsiniz. Volkswagen'in sınırlarını aşma çabası olan o otomobil fiyatı gereği Volkswagen alacağıma Audi alırım dedirten pek çok kullanıcı sebebiyle büyük bir başarısızlıkla otomobil tarihinde yer edinmişti. Aynısının tabii ki arkamdaki Renault Rafale için olacağını da söylemiyorum ama özellikle Çinli üreticilerin kapıları bu kadar zorladığı bir dönemde ben bu tip adımları oldukça cesur olarak ve kıymetli olarak değerlendiriyorum. Tabii ki Renault'un bu adımı atmasında onu cesaretlendiren belli başlı noktalar da var. Örneğin şu anda D segment S U V modellerine baktığınız zaman, kupe, fastback tipli modellere baktığınız zaman Avrupa'da yükselen bir trend olduğunu görebilirsiniz. Tabii ki Renault'un güveninin dayanaklarından bir tanesi de aslında tam olarak burada karşımıza çıkıyor. Biraz Rafale'den bahsedelim. Rafale de benim aslında otomobil endüstrisinde çok sevdiğim bir detayı beraberinde getiriyor. Geleneklere dayanan bir ismi, bir macerası var. Bunun için hemen takvimlerimizi bin dokuz yüz otuzlara sarıyoruz. Renault'un kurucusu Louis Renault bir havacılık meraklısı ve bin dokuz yüz otuz üçte Fransız havacılık şirketi Caudron'u satın alıyor. Hemen Caudron Renault isimli bir şirkete dönüştürüyor bu ismi ve bundan sonraki süreçte Caudron Renault uçaklarının isimlerinin hepsi rüzgarlardan geliyor ve şu anda yanımda gördüğünüz Renault Rafale de o dönem aslında bir uçağa veriliyor ve uçak o dönem bin dokuz yüz otuzların ortalarında dört yüz kırk beş kilometre saat gibi bir hız yaparak rekor kırıyor. Bu güzel hikayeler aslında bizim otomobille ilişkimizi de tabii ki biraz daha yukarıya taşıyor. Renault için önemli olan bir noktası daha var. Yani hep enlerini konuştuk. Bir de tabii ilkleri de var.
Renault'un Peugeot'dan transfer ettiği başarılı tasarımcı, ki kendisini ben de çok seviyorum, Gilles Vidal'in Renault'a geçmesinin ardından başlı başına oluşturduğu ilk otomobil olmasıyla Rafale oldukça önemli. Bu süreçte Gilles Vidal'in açıklamalarını da biraz kurcaladım, baktım kendisi Rafale için neler söylemiş diye. Bu otomobilin iki buçuk senede geliştirildiğini ifade ediyor. Bakın, bir Avrupalı üretici için iki buçuk senede otomobil geliştirmek bence kayda değer bir zaman. Oldukça başarılı olarak ifade etmem lazım bunu. Ve kendisi de diyor ki benim kariyerimde en hızlı sürede geliştirdiğim projeydi, otomobildi. Yani aslında Rafale'in hem Renault için hem de kendi baş tasarımcısı Gilles Vidal için farklı bir proje olduğunu bu noktada söyleyebiliriz. Rafale D segmentte konumlanan bir S U V ve bunun paralelinde de oldukça heybetli görünüyor. Ebatları da zaten bize bunu fazlasıyla hissettiriyor. dört metre yedi yüz on milimetrelik bir uzunluğu var. bin sekiz yüz altmış milimetrelik bir genişliği var ve bin altı yüz on üç milimetrelik bir yüksekliğe sahip. Rafale Türkiye'de şu anda tek motor seçeneği ve tek donanım paketiyle geliyor. Kendi içerisinde birkaç tane farklı opsiyon seçeneklerinde tabii ki ücretine dahil ettirerek satın alabiliyorsunuz. Ama dış tasarımında bu otomobilin herhangi bir fark görmeyeceksiniz. yirmi inçlik jant seti şu anda test otomobilimizde olduğu gibi standart şekilde geliyor. Otomobilin bagajını açtığınız zaman elektrikli bagaj kapağının altında sizleri altı yüz yirmi yedi litrelik fazlasıyla yeterli, gayet güzel bir alan karşılıyor. Bu noktada ben beklentileri karşıladığını, beklentilere cevap vereceğini düşünüyorum. Renault'un sınırlarını zorlama iddiası bakalım yeni otomobilinin arka tarafında ne kadar bize farklılıklar sunuyor. Şimdi bu otomobil lansman kapsamında biliyorsunuz bir değerlendirmiştik ama genelde lansmanlar çok böyle hararetli, hızlı olduğu için sindire sindire otomobili, e, çok tanıyamıyorsunuz. Bu uzun testler bizim için bu yüzden oldukça kıymetli. Rafale'in arkasına geçtiğim zaman tabii ki benim ilk aşamada dikkatimi, ya pek çok şey var da mavi paspaslar çok hoşuma gitti. Biraz saçma olacak ama ya çok güzel görünüyorlar ya. Civic Type R'da da kırmızı var biliyorsunuz. Bu tarz böyle detaylar benim çok hoşuma gidiyor. Zaten otomobilin içi genelde siyah ve mavinin güzel uyumu var ama farklı renk bekleyenlere şöyle iki cevap verebilirim. Aslında benim son dönemde Renault otomobillerinde yaptığım bir eleştiriydi bu. Hep böyle çok siyah, karartılı iç detaylar konumlandırılıyor. Bir de bu segment artık premium'a iddia sunan modellerde biraz daha farklı e, döşeme seçeneklerinin sunulmasının oldukça kıymetli olduğunu düşünüyorum. Maalesef şu anda alacağınız hiçbir Rafale'de böyle bir opsiyonunuz yok ama İleriki süreçte gelecek dört çarpı dört versiyonu, üç yüz beygirlik versiyonda orada mavi döşemeleri daha fazla görecekmişiz. Onu da ifade edelim. Şimdi tabii kafanızı yukarıya kaldırdığınız zaman Renault'un Solar Bay adını verdiği bir teknoloji karşınıza çıkıyor. Son dönemlerde gerçekten premium üreticilerde gördüğümüz bir e, detay bu. Tabii kupe model olduğu için kupe modeller haliyle arka tarafta biraz baş mesafesinde dezavantajlı oluyorlar. Dışarıda her ne kadar görsel olarak zengin olsalar da.
Renault böyle güzel bir çözüm üretmiş bizim için. Elektrikli olarak açıp kapatabiliyorsunuz. Gerçekten çok işlevsel çalışıyor. Güneşi büyük oranda kestiğini kolaylıkla söyleyebilirim. Şimdi bir ön taraf öncesinde arka tarafın malzeme kalitesine bakalım. Eğer siz premium iddia sunuyorsanız arka tarafta da ben bir şeyleri kurcalarım. Kusura bakmayın. Şimdi burada mesela arka tarafa geldiğinizde sert plastik bir üst bölüm görüyorsunuz. Tabii ki ön bölümde yumuşak plastikler çok daha fazla. Sizi daha fazla böyle kendine çekiyor. Ama burada bir devamlılık yok maalesef üst tarafta. Ben burada da en azından yumuşak plastiğin devamlılığını görmek istiyordum. Bunu buradan ifade edelim. Onun dışında genel ambiyans önle büyük oranda paralel ve tabii daha önce hiçbir otomobilde tecrübe etmediğim, bence sizin de etmediğinizi düşündüğüm bir kol dayama var. Yani dediğim gibi Renault sınırları zorlamış. Birileri Renault'u kızdırmış ki böyle fantastik noktalarla bizleri selamlıyor. Bakın şimdi kol dayamanızın bir kapağı var. Onu kaldırdığınız zaman elinizin altında bayağı uçak konsolu gibi böyle komplike bir e, konsol karşınıza çıkıyor. Mesela bunları böyle ayırabiliyorsunuz. Bunu ayırdığınız zaman da bir tablet tutucu, bir telefon tutucu haline geliyor. Böyle bir şeyler koyabiliyorsunuz buraya. Bardaklar da aynı şekilde gayet güzel ergonomik yerleştirilmiş. İki tane tip C düşünülmüş sadece kol dayamanın altında. Ayrıyeten iki tane de önünüzde var. Dört tane. E bu da ne demek? Yani sizin elektronik cihazlarınız içinde ekstra getireceğiniz elektronik cihazlar içinde bir güç kaynağı demek. Bunların da atlanmaması oldukça kıymetli. Bravo Renault. Ön inceleme videosunu izleyenler için burası tanıdık. Aslında Austral'ı de bilenler için oldukça tanıdık. Tabii Renault burada biraz daha böyle farklılaşmaya çalışmış. Mesela nasıl farklılaşmış? Buradaki döşeme detayı oldukça güzel. Arduvaz taşı detayı var. Gerçekten premium hissettiriyor. Güzel bir noktaya değinmişler burada farklılaşmak adına. Onun dışında paspaslarda olduğu gibi kapı içlerindeki halı döşemelerde de mavi kullanılmış olması bence gayet güzel bir öğe olmuş. Yani otomobilin genel olarak içerisine baktığın zaman şimdi bu otomobil premium segmentten pay çalmak istiyor. Doğru mu? Bu sorunun cevabını verelim bize. Ve biz hangi modellerden pay çalabilir? Örnek veriyorum. Tabii ki premium markaların giriş seviyesi modellerden. X iki olabilir, Audi Q iki olabilir örnek veriyorum. Mercedes e, G L A olabilir. Bu gibi markalardan, modellerden pay çalmak istiyor. Şimdi bunları düşünüyorum kafamda. Bu otomobili düşünüyorum. Gerçekten bu iç ambiyansı premium bir üreticinin giriş seviyesi modelinde görsem beni gayet memnun ederdi. O yüzden burada Renault'un hakkını vermem lazım. Onun dışında burada yazılımsal olarak da gerçekten devrimsel bir Renault deneyimi var. Kolaylıkla söylemem lazım. Zaten burayı topladığınız zaman neredeyse yirmi beş inçlik bir panel karşınıza çıkıyor ama yani bunların arayüzleri, yazılım geçişleri falan inanılmaz seviyede. Kesinlikle premium seviyede olduğunu söyleyebilirim size.
Burada bunları birlikte bakalım. Şimdi mesela multimedya ekranı aynı zamanda tabii Google entegrasyonuyla geldiği için o zaten bambaşka bir deneyime, kolaylığa olanak tanıyor. Yani üç yüz altmış derecelik görüşü gayet beğendiğimi ifade etmem lazım. Bu noktada da herhangi bir problem görmedim. Kamera kaliteleri belki biraz daha iyi olabilir. O, da, o noktada e, biraz geliştirmeye açık olarak görüyorum. Bu otomobilde koltuk ısıtmaların yanında ön bölümde direksiyon ısıtma da var. Arka tarafta da opsiyon da olsa bir koltuk ısıtma sunulabilirdi diye düşünüyorum. Zihnimi biraz zorluyorum çünkü hani segment gereği bunları görebiliyoruz. Ama Rafale'de şu anlık göremiyoruz. Onu ifade edelim. Şimdi bu otomobilde biliyorsunuz hibrit sistem. Austral incelemesini izleyenler hatırlayacaktır. İzlemeyenler, daha doğrusu bilmeyenler de kanalda hibrit Austral'in incelemesini bulabilir. Bu otomobilde de benzer bir sistem var. Yani bir nokta iki litrelik turbo benzinli motorun temel olduğu bir hibrit sistemden bahsedebiliriz. Ve bu motor tek başına yüz otuz beygir güç üretiyor. İşin içerisine elektrik sisteminde girmesiyle rakamlar iki yüz beygire ve iki yüz beş Newton metreye çıkıyor. Bu sistemle birlikte performans beklentilerinizin en azından bu otomobilde çok fazla olmaması gerekiyor. Yani ekonomi tarafında zaten size özellikle şehir içi kullanımına baktığınız zaman çok ciddi oranda elektrikli sürüş imkanı sağlayabiliyor sizlere Rafale'in hibrit sistemi, aynı zamanda Austral'in hibrit sistemi diyelim. iki kilowatt saatlik bir bataryası var. Evet, çok yüksek bir batarya değil ama şehir içerisinde yani park manevralarının ötesine geçebilecek. Bakın şu anda mesela e, videoya başladığımızdan beri elektrikli modda gidiyoruz. Hiçbir şekilde benzinli motor devreye girmedi. Zaten rejenerasyon sistemi de gayet iyi çalışıyor. Direksiyonun arkasındaki kulakçıklardan rejeneratif freni aktive edip kademelerini ayarlayabiliyorsunuz. Bakın mesela şu an son kademeye getirdim. Otomobili neredeyse durduracak noktaya getirdi. Ama tam anlamıyla böyle bir tek pedal sürüşü yok yoğun trafikte. Yine son durduruş e, senaryosunu sizin yapmanız, frene sizin basmanız gerekiyor. Ama yine de e, çok büyük oranda gayet işlevsel olduğunu söyleyebilirim. Hibrit bir otomobilde bu kadar kademeli rejenerasyona kafa yorulması benim için kıymetli. Hibrit sistemin biliyorsunuz bazı dezavantajları olabiliyor. Çünkü yüzde yüz böyle tam anladığımız, alıştığımız benzinli motor felsefesinde çalışmıyor. Neden? Çünkü bu sistem aynı zamanda bu multimod olarak isimlendirilen şanzımanla birlikte entegre çalışıyor ve multimod da biliyorsunuz kendi içerisinde bu otomobili hem tamamen elektrikli gidecek şekilde, hala elektrikli modda gidiyoruz bu arada, bakın bayağıdır hiç benzinli motor devreye girmedi. Şu an yüzde ellilik bir batarya doluluğumuz var. Bakalım nereye kadar gideceğiz.
E, Multimod'da farklı senaryolarda bu otomobili yürütmek, kayıpsız yürütmek için programlanmış bir şanzıman, otomatik şanzıman. Yani tam elektrikte giderken, sadece benzinde giderken, hibritte giderken bu sistem bu otomobili yürütmek üzerine kurgulanmış. Sadece burada benzinli motorun biraz yer yer güçlü, biraz sarsıntılı çalıştığına şahit oluyorsunuz. Şu anda benzinli motor devreye girdi. Bu, bu ne zaman oluyor? Bu daha çok benzinli motorun bataryayı şarj ederkenki senaryosunda oluyor. Bu his neye benziyor? Şöyle size aktarabilirim. E, manuel otomobilleri anımsayın. Manuel otomobillerde örneğin e, belirli bir vites oranında gidiyorsunuz. üçte gidiyorsunuz ve yokuş çıkmaya başladınız ama e, vites düşmenizi istiyor otomobil. Yavaş yavaş böyle bir titremeye başlar. Siz onu çok iyi bilirsiniz, o duyguyu. İşte bunun o duyguya yakın olduğunu, otomobilin içerisine öyle bir yansıma yaptığını söyleyebilirim. Tabii ki böyle zangır zangır titremiyor ama hafif böyle bir e, vibrasyon etkisi alıyorsunuz benzinli motor bataryayı şarj ederkenki senaryoda. Bu sistemin tıpkı Austral incelemesinde olduğu gibi burada da hibritler arasında nerede oturduğundan bahsedeyim. Yani söz konusu performans olduğunda biraz daha iyi şeyler verebiliyor turbo benzinli motor olduğu için. Normalde biliyorsunuz hibrit sistemler farklı prensipler üzerine çalışıyor. Atkinson temelli hibrit sistemler genellikle hayatımızda şu anda Japon üreticileri düşündüğümüzde. Orada biraz daha ekonominin ağır bastığı senaryoları görebiliyoruz ki benzer durum burada da var. Yani o otomobillerde biraz daha ekonomik rakamları görürken burada o kadar ekonomiyi göremiyoruz ama performansı daha fazla alabiliyoruz. Bu da hibritte ben biraz daha ekonomi istiyorum ama performans istediğimde de çok da öyle olmasın diyenler için güzel noktada konumlanan bir hibrit sistemden bahsetmek mümkün e, Rafale'de. Ben peki bu otomobilde ne kadarlık bir e, tüketim verisi elde ettim? Sizlere onu da paylaşacağım. Sonrasında bir performans ve otonom sürüş teknolojilerine bakacağız. Şimdi bu otomobilde ben şu anda en son son dolumun ardından beş yüz on bir kilometre yol kat etmişim ve yol bilgisayarı bana üç yüz yirmi kilometre daha gidebileceğimi söylüyor. Bu da yani sekiz yüz elli dokuz yüz kilometre arasında ki bu karma veridir. Yani e, Tekirdağ'dan İstanbul'a, İstanbul'dan Tekirdağ'a bir git gel seferimiz oldu. Bunlar da şehir içerisinde kullandık, İstanbul'da kullandık, Tekirdağ içinde kullandık gibi bunları da düşündüğünüz zaman böyle karma bir senaryodan bahsetmek mümkün. E, tamamen şehir içerisi odağında giderseniz bu otomobilin oldukça büyük bir deposu var. E, bence dokuz yüz elli kilometre bin kilometre arasında bir menzil yakalamanız mümkün olabilir. Çünkü benim şu an ortalama tüketimim karmada altı nokta iki litre olarak görünüyor. Yani altı altı buçuk arasında karmada gezdiğimi görüyorum ama tamamen şehir içerisinde gezdiğimde tabii ki altı litrenin altında beş buçuk litrelere kadar gerilediğini görebiliyorsunuz. E bu da bence bir hibrit otomobilden özellikle yoğun trafiğin kullanıldığı, yoğun trafiğin etkin olduğu bir senaryoda gayet iyi bir değer. bir iki motor ekonomi tarafında kısacası güzel değerler verirken performansta biraz daha bence beklemeniz gerekecek diye düşünüyorum. Bu otomobil maksimumda yüz seksen kilometre saatlik hız e, limitiyle geliyor. Sıfırdan yüze yaklaşık dokuz saniyede çıkıyor.
E, iki yüz beygirlik bir otomobilden bahsediyoruz. Peki sollama isteklerinde nasıl tepki veriyor? Bunun için tabii en iyi sonucu alabilmek adına şöyle sporda geçelim. Tüm sistem bize gücünü verebilecek şekilde kendisini ortaya koysun. Bakın spor moda geçtiğiniz zaman tüm ambiyans aydınlatmaları dahil bütün temalar kırmızıya dönüşüyorlar. Yazılım olarak zaten çok iyi olduğunu ifade etmiştim. Şimdi örneğin önümüzde bir tır var ve biz bunu sollamak istiyoruz. Şöyle seksenle bir sollamaya çıkalım. Sinyalimi verdim, tam gaz çıktım. Biraz gecikmeli geldi. yüz olduk. yüz yirmi olduk. yüz otuz olduk. yüz kırk olduk. yüz altmış olduk. yüz yetmiş. yüz yetmiş dokuz, yüz seksen. yüz seksende durdu. Gitmiyor şu anda üstüne. Hala gitmiyor. yüz sekseni geçmiyor. Elektrikli limitör devrede. Tekrar biz normal hızımıza gelelim. Modumuzu spordan çekelim. Şöyle Eko'da devam edelim. Zaten burada dikkat ederseniz şanzımanın da tam böyle ortada konumlandığına şahit oluyorsunuz. Çok böyle çift kavrama gibi ani tepkiler aldığınız bir şanzıman değil. Çok ufak aralıklarda kendisini hissettiriyor. Arada ben burada varım diyor. Yani otomobil tam böyle ortada konumlanan bir hibrit sistemle geliyor bu kombinasyonda. üç yüz beygirlikte işler değişecektir. Sürüşe etki eden bir diğer önemli elemansa geri görüşü. Kupe modellerden alışığız zaten. Şu anda bir kere daha bakıyorum. Çokça baktım ama tekrar emin olmak için bakıyorum. E, bir kupe bir otomobil olduğu için normal bir modele göre geri görüşünün biraz daha kısıtlı olduğunu söyleyebilirim. Yani bunu sürüşte hissedebiliyorsunuz. Eğer kupe bir model kullanmaya alışık değilseniz, ilk defa böyle bir otomobil kullanacaksanız bu da sizin hemen dikkatinizi çekecektir zaten. Ve tabii ki otobanda gidiyorken yalıtım konusuna da biraz değinelim. Bence bu otomobilin yalıtımı gayet iyi seviyede. Yani D segment bir otomobili karşılayan, yakışan bir yalıtıma sahip. Yol görüntüsü tarafına biraz daha böyle daha yumuşak karnı olduğunu söyleyebiliriz. Onu da yol çok bozuk olduğu zaman soğuk asfaltta biraz rahatsız edici seviyede hissediyorsunuz ama yani yüz yirmi yüz otuz giderken bu otomobilin içerisi gayet tatmin edici seviyede. Bu noktada sizi iyi bir senaryo, iyi bir otomobil karşılayacak. Ben şu arada hemen bir otonom sürüşlerini de aktif hale getiriyorum. Rafale tek donanım paketiyle geldiği için büyük oranda güvenlik desteklerini zaten alabiliyorsunuz. Daha çok böyle üç yüz altmış derecelik görüş gibi detaylar e, güvenlik paketinde ekstra olarak bu otomobile dahil ediliyor. İşte orada mesela e, hem otomobili tepeden görebiliyorsunuz hem yan uyarılar çok iyi çalışıyor. İşte kaldırıma park ederken falan jantı çizebiliyoruz bazen. İşte çok yaklaşabiliyoruz, gözden kaçabiliyor. O yan uyarılar çok iyi çalışıyor.
Çok iyi çalışan ve beni çok mutlu eden bir sistemde ileri seviye şerit ortalama desteği oldu. Şimdi burada biliyorsunuz artık bu tip otomobillere geldiğimiz zaman biraz daha fazlasını bekliyoruz. Yalnızca şeritte tutma asistanının ötesinde şeridi belirli bir oranda kendisinden alabilecek seviyeleri görmek istiyoruz. Şimdi ben adaptif hız sabitleyicimi açtım. Şöyle hızımız yüz otuz iki. Hatta şöyle yüz otuz beşe sabitledim. Pilot asist özelliğini de açıyorum. Burada direksiyon üzerinden üç farklı sistemde bunu aktif hale getiriyor biliyorsunuz. Aktif asist seçildi özelliğine geçtiğiniz zaman bu sistemin aktif olduğunu görüyorsunuz. Şu anda hızımızı tekrar şöyle yüz otuz beşe sabitleyelim. Direksiyonu tamamen bırakacağım. Bu arada bunu e, hafif keskin spiral virajlarda da denedim. seksen kilometre saate kadar güzel hızlarda kendi kendine alabiliyor. Şu anda bakın yüz otuzla gidiyoruz. Çok tatlı bir virajımız var. Bu virajı bizi şeritlere taşmayacak, dokunmayacak şekilde aldırabiliyor. Arada sıra tabii dokunmanız gerekiyor. Tam anlamıyla bir otopilot yok burada. Hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Görüyorsunuz bakın. Yani normal bir sürücü gibi şeritte kendini ortalamak için mücadele veriyor. Sağa sola size atmıyor, şeritleri ezmiyor. Yani uzun oranda bir yay çiziyoruz şu anda. Tatlı bir viraj. Ve virajı bakın görüyorsunuz zaten direksiyon düzde durmuyor. Yan şekilde duruyor. Direksiyonu tekrar müdahale ediyorum. Gayet iyi oranda alabiliyor. Rafale şu anda Renault'un en pahalı otomobili. C segment S U V'larda, hibrit S U V'larda bile yani iki milyon T L'nin üzerinde fiyatlar görüyoruz. iki nokta iki, iki nokta üç gibi seviyeleri görüyoruz. Yani şöyle iki buçuk sınırına biraz daha yakın olduğu zaman belki o zaman daha yakın hissedebiliriz şu anki fiyat skalasında. Bakalım dört çarpı dört versiyonu Türkiye'ye geldiğinde bizi nasıl bir senaryo bekliyor olacak? Yine merak ettiğiniz ve değinmediğimi düşündüğünüz noktalar varsa her zaman olduğu gibi yorumlarda sohbet sizi bekliyor olacak. Ben de bekliyor olacağım. Bana destek olmak isterseniz kanalımıza abone olmanız da yeterli. En kısa sürede tekrar yeni modellerle, yeni testlerde, yeni sohbetlerde görüşmeyi umuyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.